Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Niçin bu hale geldik? Niçin bu hale geldik? Zaten Kur'an-ı Azimuşşan bunu beyan eder bazı ayetlerle. Onları söyleyeceğim inşallah. Efendimiz Aleyhisselam aşağı yukarı takriben 14 asır önce günümüzü okumuş, söylemiş. Mutlak gaybı Allah bilir. Ama Yüce Allah Azze ve Celle Ali İmran 179. ayetinde ve Cin Suresi ayet 26, 27, 28'de dilediği Resul'e dilediği kadar gayb bilgisi verir. Tabii ki Muhammed Suresi ayet 18'de de Efendimiz'e Aleyhisselam olmak üzere müminlere de kıyamet alametlerini, ahir zaman alametlerini Yüce Allah Azze ve Celle bir kısmını Kur'an-ı Azimuşşan'da, bir kısmı Efendimiz'e fiili vahiy olarak bildirmiş. Efendimiz de günümüze kadar hadisler günümüze kadar da gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'den biraz örnek vereceğim. Rum suresi 31 ve 32. ayet. Meryem suresi 36 ve 37. ayet. Mü'minun suresi 53. ayet. En'am suresi ayet 70 ve 159. ayet. Ali İmran 102 ve 103. ayet. Bakara suresi 256 ve 257. ayet. Enfal suresi 73. ayet. Niçin bu halde gelmemizin en basit bariz örneğidir. Kimimiz dini oyun ve oyuncak haline getirdik. Kimimiz menfaatimize, çıkarımıza hale ettik. Kimimiz taassuba kapıldık. Kimisi Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılığa takıldık. Kimisi menfaatimiz için. Yani herkes bir çıkar için, bir dünyevi çıkar uğruna, makam uğruna dini ne hale getirdik. Yaptığımızı görüyoruz. Yaşattığımızı yaşıyoruz. Her şey aslına döner, her şey layık olduğu şeye döner. İki rivayet var. İnsanları üzdüğünüz kadar üzülecek, sevdiğiniz kadar sevileceksiniz. Günah unutulmaz, iyilik çürümez. Yüce Allah Azze ve Celle bakidir, ölmez. İstediğiniz gibi hareket edin. Siz nasıl hareket ederseniz size öyle davranılacaktır. İnsanlığı helak eden normal olarak 5 temel etken vardır. Bir nefis, iki şeytan, üç cehalet, dört ön yargı, beş taassup. Maalesef öyle yani. Dünya genelinde genel olarak insanlığı helak edici bu beş etken. Efendimiz Aleyhisselam zaten Ebu Davud, Melahim ve Müsned'de geçen hadiste vehn, dünya sevgisi, ölüm korkusu var. Hadis-i şerifi var. O gün sayıcana çok çerçöp olacaksınız, leş gibi kokacaksınız. Yırtıcı hayvanlar sizin üzerinize konup sizi yiyip bitirecekler. Buhari Müslim'de geçen Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Yahudi ve Hristiyanlara adım adım, karış karış, milim milim uyacaksınız. Onlar ne yapsa siz onlara taklit edeceksiniz. Onlar kele değneğe gitse size de geleceksiniz. Yaptığımızı, yaşattığımızı yaşıyoruz. Daha kötü günler bizi bekliyor. Nereden biliyoruz? Efendimiz'den gelen rivayeti Buhari hadisi. Size hiçbir zaman yoktu ki sonraki gün önce güne daha kötüye gitmesin.
Bir de Kur'an-ı Azimuşşan'da Rad 41. ayet. Her geçen zaman yeni bir şeyler eksiltmekteyiz. Yani her giden zaman kötüye gidiyor. Kendi yaptığımızdan dolayıdır yani. Yaptığımızı Yüce Allah Azze ve Celle karşımıza çıkarıyor. Yani bela ve musibetler Yüce Allah'ın izniyle olur ama herkes yaptığını karşısına bir şekilde görecek ve görüyoruz da. Az önce saymış olduğum Kur'an ayetlerinden gerek hadis-i şeriflerden çıkaracak ortak tema şudur. Partiler. Partiler maalesef deccaliyettir. Yani deccaliyet böl parçala yut politikasını izler. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayamadık. Sünnetleri anlayamadık. Hadisleri doğru düzgün anlayamadık. Hevamıza ve hevesimize göre hayat yaşadık. Yüce Allah Azze ve Celle de bize bunu layık gördü. Yaptığımızı yaşıyoruz, yaşattığımızı yaşıyoruz. Şu anda dünyada bulunan bütün izim ve ideolojilere bakın. Bütün izim ve ideolojiler temel kökeninde derin dünya devletidir. Yani küreselcilerdir. Ta Hazreti Adem döneminden beri, Hazreti Adem Aleyhisselam döneminden beri hakla batıl mücadelesi var. Bugün demokrasi, laikliği, sosyalizmi, komünizmi, kemalizmi, apoizmi, bütün izim ve ideolojilerin kökenine bakarsak doğrudan veya dolaylı yoldan dünyayı yöneten şeytani aklın bir izi vardır. Biz maalesef ne yaptık? Partilere bölündük. Çıkarlarımız için ses çıkarmadık. Mesela bir örnek vereyim. Yani şimdi ehven-i şer bir zamanlar bize ehven-i şer Kur'an ve sünnette var. Ama ehven-i şerin doğrusu alınır, yanlışı alınmaz. Biz topyekun alın demedik. Balı alınır, zehri alınmaz. Ve eleştiri yapmadık. Kendi çıkarlarımız uğruna suspus olduk. Menfaatimiz, tarikatımız, cemaatimiz adına çıkarlandık, menfaatlandık, kanımız şişti. Talut Aleyhisselam ne diyor? Sudan ya çok az için veya hiç su içmeyin. Biz kanımızı tıka basa şişirdik. Veya bir kısmımız zehirli suyu içtik, temiz suyu içmedik. O yüzden de başımıza bunlar geldi. Şikayetçi olmayalım yani. Yaptıklarımızın bedeli Allah bize ödetecek. Hem bu dünyada hem ahirette. Teşekkür ederim.